Bak şimdi çekiyor. İşim bitti, buna basın.
Kırmızıya.
He, buradan görürsün zaten bu soyarken. Arkadaş kamera çekiyor bak.
Arkadaşlar kolay gelsin, kolay gelsin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Beytullah Kuş, Sayın amcaoğlum da gelmiş yardıma bize.
Allah razı olsun be.
Sayın amcaoğlum hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Hayırlı işler bakalım.
Tomruk soymayı özlemişsin galiba.
Özlemişim ya, 40 yıl sonra tomruk soymaya başladık baksana.
Şöyle kamerayı bir çekeyim.
Hani Ferhat nereye kaçtı ya?
Halil Kuş seni izlesin. Ahmet Kuş, Adem Kuş, Abdullah Kuş.
Harun.
Bak bu da Kırbaş Adem.
Bizim meşhur Kırbaş Adem.
Bak kafasından belli değil mi?
He.
Şapkayı giydiriyor ak oluyor.
Amcaoğlum da kuvvete bak. Bak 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 tomruğu çeviriyor.
Nerede amcaoğlum böyle kuvvetli?
Aman düşme amcaoğlum. Şöyle aşağı doğru çekeyim. Burası Bürmece Köprüsü'nün üstü.
Ha. Saat.
Aşçımız da çayı demliyor.
Saat kaç?
Aşçı Ahmet.
Saat 4'e 20 var.
Mola mola.
Çay oldu mu çay?
Vay benim amcaoğlum be. Bu hallere düşecek adam mıydım ben be? <laughs> Eh anasını be. Değil mi?
Yeter bu kadar görüntü amcaoğlum.
Yeter yeter.
Şöyle bir el salla izleyicilerine. Hadi görüşürüz.